Merhaba arkadaşlar, mutlu yıllar. Umarım iki bin yirmi bir hepimize mutluluklar getirir ve bu Covid belasından kurtuluruz. Eski sağlıklı günlerimize kavuşuruz. Yeni yıla e, karadan devam ediyoruz. Deniz sailing holiday'imiz sona erdi. Şu anda gördüğünüz gibi off-road yapıyoruz. Yeni Zelanda'nın balta girmemiş ormanlarından e, uçsuz bucaksız e, en güzel koylarından birine gidiyoruz. E, fakat giderken de biliyorsunuz böyle yerlere giderken e, tabii ki motorway, asfalt, otoban, gişeler olmayacak. E, böyle doğal, e, çamurlu, topraklı yollardan yolumuza giriyoruz. Off-road driving yapıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, Yeni Zelanda'nın uzak, uçsuz, remote e, plajlarından birine geldik. Bir kısa bir yürüyüşten sonra denize ulaşacağız. Ah. Evet arkadaşlar, Oke Bay burası.
İnternette sorun oluyor.
Evet arkadaşlar, Yeni Zelanda'nın en güzel koylarından birindeyiz. Şu anda görüyorsunuz su, kumlar bembeyaz, su pırıl pırıl. Yani bembeyaz. Yani bunu e, helikopterle yukarıdan geçerken bile bu yani dört yüz metreye kadar suyun dibinin görüldüğü söyleniyor. Artık yani ben kulaktan <laughs> dolma. Ee, ah, Google'dan bakarsanız beni düzeltirsiniz. Burası Oke Bay. Ee, Bay of Islands'a yaklaşık seksen kilometre mesafede ama tabii yollar off-road olduğu için bir, bir saat yirmi dakika falan sürüyor. E tabii biz bir şey arabayla gelmek istedik çünkü yükümüz var. Hem Feribot var, araba feribotu. Bir beş dakikalık ekstra yol gideriz diye düşündük ama zaten off-road dört çarpı dört e, arabalarda problem olmadığı için o bir şekilde de o, o öyle bir off-road yapmış olduk. Onun da zevkini tatmış olduk. Ama feribotla gelseydik yolun büyük bir kısmını, o bozuk yolları, off-road yani çakıllı e, köy yollarını geçmiş olacaktık. Burada akşama kadar yüzeceğiz, piknik yapacağız, eğleneceğiz. Akşama da otelimize döneceğiz. Arkadaşlar, kumun rengi ne olursa olsun ben yani beyaz kum, siyah kum, yani halı gibi, ayağımın altı kadife gibi gerçekten harika bir yer. Ben bunu beyaz kumlu plajda da siyah kumlu vahşi batının e, plajlarında da test ettim. Yani resmen kadife bir halının üstünde yürüyor gibiyim. Şu anda görüyorsunuz güzel bir boza kıvamında bir deniz, sonra berraklaşıyor ve kristal clear dedikleri bir saydamlıkta bembeyaz tertemiz deniz. Ee, tatil olduğu için aslında burası çok sakin bir yer. Fakat bir geç geldik. Bir de bugün bir Ocak iki bin yirmi bir ta-, tatil. E, gördüğünüz gibi, e, insanlar tabii ki, e, kendilerini is-, ıssız yerlere atıyorlar ama tatil olması sebebiyle görüyorsunuz karadan ve denizden bir, e, nasıl ne diyecektim Türkçesi istilaya uğramış bu koyda ama hala güzel, yeteri kadar, e, yüzme alanı var. Çok kalabalık değil Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman. Evet. Nasıl Ege? Girmediniz mi su?
Çok shallow. Get it. Pull us, pull us out.
Bir adım içine girmek lazım ki düşersen şey olmaz.
Evet.
Gel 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 gel.
Evet.
Minik minik balıklara bak.
Şeyde de çok vardı.
Hı hı.
Çok soğuk.
Evet arkadaşlar, çadırımızı da kurduk. Karargaha doğru ilerliyorum. Evet.
Onu Ege'ye ver. Ege sen onu al. Biz buna binelim Ege'cim lütfen.
<laughs>
Ege çıkarmış işte. Hadi.
Eline ya da ayağına tak ama çok kolay gidiyor.
Buraya gelin. Hadi hepimiz.
Aa, üç kişi o, üç kişi olmaz. Üç kişi olmaz.
Gel sen de. Tamam. Okey. Çok güzel.
Ya, İyi mi?
Çok güzel. Ege gel çek bizi. Ayaklarımızla gidelim.
Bir gideyim. İki, two, one.
Hadi.
Kürek var da.
Ege git kürek getir bize. Ege şu kürekleri getirsene oğlum. Hadi.
O.
Gel, gel sen de. Gel sen de.
Evet arkadaşlar, herkes denizde mutlu. Ben hala da denize giremedim. Biraz soğuk. Ama Gördüğünüz gibi tepeler, dağlar, ağaçlar, güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. <laughs> Evet, bizimkiler oyuncaklarını da çıkardılar. Kayaking yapacaklar. Şimdi burada <laughs> evet. Evet.
Ege.
Nasıl gidiyor Ege?
İyi.
İyi mi? Hızlı gidiyor mu?
Ya.
<laughs> Kolay mı Reşide?
Ya atlıyorsun, kayıyorsun.
Öyle mi? <laughs> Tam şey. <laughs>
Birinin tutması lazım ki.
Okey. Dur ben tutayım.
Bekle bir bineyim, ondan sonra çek.
Tam tutuyorum.
Orhan tamam, sen tut öyle.
Okey.
Üstüne atlayacağım.
Okey.
Bir, iki.
Dur bakalım. Tamam tutuyorum, okey. Tutuyorum. Hemen geri çekiyorum.
Tutman
Öyle mi? Dur ben de şey yapayım. Dur.
Sen öyle yap.
Kapatayım şeyi, GoPro'yu.
Kapatma ya.
Öyle mi? Tamam.
<laughs> Dur arkaya döneyim.
Şimdi.
Okey.
Miraç. Ege de var. Ege bak, Ege, Ege bak. Ege bak.
Evet arkadaşlar.
Anne bana bak. Ege de var arkadaşlar.
Arka.
Şimdi senin sıran.
Abla senin sıran bunun gibi oyuncu.
Evet arkadaşlar. Aldığımız oyuncaklar işe yaradı. Şöyle basit bir şey olsun dedik, hani şişirip kullanabileceğimiz, hani fazla profesyonel, e, ikisinin ortasına böyle çocuk oyuncağı, hani profesyonel bir şey ama işimizi gördü. Pompayla şişirdik.
Annem tunayı getirmiş, mayonnaise getirmemiş.
Arkadaşlar, kumların doğayla birleştiği yerde ağaçlar, ormanlar başlıyor. Görüyorsunuz. Yemyeşil. Oke Bay gerçekten harika bir yer. Görüyorsunuz su pırıl pırıl. Kumlar arkadaşlar, yani sanki kadife bir halının üzerinde yürüyormuş gibiyim. Sudan çıktıktan sonra normalde plaja gittiğim zaman ayaklarımı tekrar silerim, yıkarım kumlardan temizlenmek için ama dediğim gibi sanki kumların üzerinde kadife bir halının üzerinde yürüyormuşum gibi. Sudan çıktığım zaman ayaklarım böyle tertemiz, en ufak işte kum, kumlar ayağıma yapışmıyor. Gerçekten harika bir yer. Hakkını vermek lazım. Görüyorsunuz pırıl pırıl. Bu pırıltı, berraklık yüz, de, yüzlerce metre derinliklere kadar. Şu anda öyle bir şansım yok. Drone'la çekemiyorum. Gerçekten harika bir yer. Görüyorsunuz. Su pırıl pırıl. Ki o kadar kalabalık olmasına rağmen yani görüyorsunuz yüzen insanlar var. İşte voleybol, futbol oynayanlar var. Harika. Arkadaşlar bir test yapacağız. Acaba ayaklarıma kumlar bulaşıyor mu? Kadife halı, kum üzerinde kadife halı testi yapacağım. Ayaklarımı görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Herhangi bir kumların ayaklarıma karışması gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi ayağımı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle ufak bir ayaklarım kuruduktan sonra tertemiz ayakkabılarımı giyebileceğim.
Gördüğünüz gibi yollar mıcırlı. Ee, denize indik. O denize indiğimiz yer çok güzel ama yollar çok kötü.
Her güzel şeyin bir bedeli var. Tabii yani uçsuz bucaksız remote bir e, deniz, yani harika bir koydu. Tabii oraya ulaşmak için de gördüğünüz gibi e, dört çarpı dört <laughs> dra- e, driving yapıyoruz. E, ya yaklaşık yani ba- bayağı buradayız. Araba resmen e, üst- şey oldu.
Savruluyor sağa sola.
Sa- em, savruluyor artı araba leş gibi oldu. Üstü fa- üstü falan tamamen toz. Yani Türkiye'deki köy köy yolları bile bundan daha iyidir ama bunu bilerek yapıyorlar. Yani her yere böyle asfalt motorway yaptığın zaman e, tabii ki buraların yeşilliklerin, güzelliklerin em, güzelliklerden eser kalmıyor. Yani böyle bir ihtiyaç olursa tabii ki yaparlar. Demek ki yani buraları bu şekilde bırakıyorlar. Zaten uçsuz bucaksız yerler. Yani buralara ne bileyim bir asfalt dökmeleri demek ki gerek görmemişler. E, Buralar düzgün yerler ama çok virajlı dik yerlerden geçtik.
Bayağı da uzun bir yol yani.
Evet, yani ne bileyim elli kilometre var. <laughs>
Evet, daha ne kadar gideceğiz? Yine bir on kilometre daha vardır herhalde.
Evet.
Ama
Arkadaşlar araba o kadar off-road gittikten sonra çamur içinde kaldı. Şimdi otelimize geldik.
Bak yine bensiz çekiyorlar bak.
<laughs> Gel gel.
Bak bensiz çekiyorlar ya. Yok böyle bir şey.
Şu anda güzel bir günün sonunda yemeği hak ettik. Hep beraber dinner yapacağız.
ay ben de resim çekiyor zannettim.
<laughs> Video.
Meğerse video
Sen de gönderebilir
Video.
çekiyormuş.
misin bana?
Video çekiyormuş. <laughs> Ay.
Yolladım.
Ben görebilir
Ay.
Yolladın mı? Şimdi ben de size yollayacağım.
miyim?
Hadi bakalım gidelim.
Ben görebilir miyim?
Sen de görebilirsin.
Evet arkadaşlar, yeni yatırımım bir tane GoPro için self, selfie stick aldım. Yalnız sağ olsun Ege bunun e, tripodunu bozdu. E, oraya takıldı. Şimdi çıkaramıyorum. Ya ne yapmam, at, ya çöpe atıp yenisini alacağım ya da bir şekilde <laughs> kullanmaya devam edeceğim. Yani yeni aldığım bir şeye böyle bir şeyler olduğu zaman hevesim kaçıyor açıkçası. Evet arkadaşlar, masa, özel masa hazırlıyorlar bize. Şu anda saat dokuz olduğu için açık mekan bulamadık. Buraya geldik. Bunlar da bizi kaçırmamak için orada oturan birilerini <laughs> kibarca kaldırdılar. Hoş bir şey değil. Yani bunu beklemiyorduk ama eee, bizim için seferber oldular. Bu da iyi bir şey.
Şimdi oteli, şimdi yarın da bütün günümüz var ama ertesi gün onda check out yapmamız gerekiyor.
Ege drunk option dedi. Ege tequila mayonnaise yedi ya, drunk olmuş. Bakın. Ya yavrucuğum, ben bakıyorum. O şey var. E, Facebook'ta birkaç tane böyle şey grubu var. Kilo verme grubu böyle. Ondan sonra üç ay önce diyor şu kadar, şimdi bu kadar oldu diyor.
Zaten bu sabah herkes sessiz.
on kilo vermiş.